Çalış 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 çalış. Herkese merhabalar dostlarım. Ben Selin, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben burada kendimce delirmeler yaşarken dedim ki açayım ya, videoyu da açayım gerçekten. Yemeğimi yaptım, gelme salçalı makarna yaptım, köfte yaptım, patates yaptım. Onları bir güzel yedim. Sonra bana bir ağırlık çöktü. Dedim ki acaba birazcık dinlensem mi? Çünkü yani bayağı sabah erken saatten beri ayaktayım. Bugün bayram birinci günü bu arada. Klasik bayram sabahı herkes kalkıyor, erkenden kahvaltı yapılıyor falan. Hani de falan kalktım ben de. Böyle olunca dedim birazcık uykum gelmiş olabilir. Sonra uyuyamadım da vicdanen, çünkü çalışamıyorum bu aralar diye. Ders programa bakayım dedim. Pat diye de konuya giriyorum ama haftam, final haftama çalışma sürecim, finallerime çalışma sürecim falan olacak. Onu baştan söyleyeyim. De geldim bu arada, evdeyim. Her neyse şu an bir bakıyorum şöyle. Ardı ardına her gün sınavım var. Her gün iki üç tane sınavım var. on beşinde pazartesi günü üç tane. on altısında iki tane. on yedisinde bir. on üçünde şey on sekizinde üç. on dokuzunda bir. yirmi birinde bir. yirmisinde kongre. yirmi ikisinde sunumum var. Gerçekten ben bile şu an bunları okurken size yoruldum. Ben ders çalışmaya çalışıyorum. Bugün farmakoloji çalıştım. Kendimce online videoları var. Online videolarını dinledim. Dersin. Analitik labla analitik kimyayı az buçuk bitirdim gibi. Lab tamamen bitti. Analitik kimya bitmedi. E, hocanın kendi slaytlarından iki üç slaytım kaldı halletmem gereken. Halk sağlığı dersim var. O halledildi gibi. E, etik dersim halledildi gibi de ilk slaytlarına bir bakmam lazım. Biyokimya da halledildi sayılır. Drug Information quiz'i vardı. Onu çalışmıştım. O yüzden hiç ona bakmayı düşünmüyorum uzun bir süre. Onun dışında böyle daha çok sözel dersler. Mesela ilk yardım yedi tane slaytı var. Hiç bakmadım. Onu, ona bakacağım şimdi vesaire. Böyle bir çalışma yapmamız lazım. Bir yandan çay demledim. Çayım oluyor. Çayım oluyor. Böyle açılacağımı düşünüyorum ki şu an bile açıldım sizinle konuşurken. Az önce çok daha fazla depresiftim. Öyle evimdeyim. Size bir video başlattım. Bol bol ders çalışmalı bir video olacak. Böyle. Şimdi sizle beraber başlayalım. Nereden başlıyoruz? İlk yardım. İlk yardım derslerimizden başlıyoruz. Bir bilmediğimiz kelimeler, bilmediğimiz şeyler çıkartalım. Ders diye önemsememek, önemsememezlik yapmamak lazım. Çünkü hiç bakmadım. Yaklaşık yedi slaytım var. Ama bir bakalım da bir aradan çıktısın kafamdan böyle vicdanen eksilsin bir şeyler.
Ne kadar içinizi açar bilmiyorum ama ne yazık ki şu gün, şu gün, şu gün falan yani. Bütün günler genel anlamda beni çok korkutuyor diyebilirim. yirmi ikisinde hemen ertesi gün sunumum var. Yani bir sonraki gün sunum olması gerçekten iyi olabilirdi. Sunum içinde olmasın diye çok uğraştık. Hocayla falan konuştuk. Hani hocam dedik bir sonraki haftaya ertelenemez mi vesaire. Böyle böyle sınav haftamız biliyorsunuz. Bir de üstüne üstlük cumartesi günü kongremiz var. Pazartesi günü, pazar günü de sınavımız var. Pazartesi günü direkt sunum. Sunuma bir slide hazırlamamız gerekiyor. Onun dışında bir konuşma metni hazırlamam gerekiyor. O konuşmayı ezberlemem gerekiyor falan ama ne yazık ki halledemedik. Hoca dedi ki yapacak bir şey yok yani yapmanız gerekiyor. Birazcık fazla ama ne yapalım. Dün kendime şu çift bazlı şeyden aldırdım. Annemler Tekire'ye gitmişlerdi alışveriş merkezine. Çünkü şu bitmişti artık yani çok az kalmıştı. Bayram indiriminden dedim ki bunu yakalayalım. Gerçekten dünyanın en güzel makyaj çıkartıcısı. Şimdi çayımızı demleyip geldim. Diyecektim. Annem kendine çok güzel bir ruj almış şunu alırken. O kadar kalıcı ki gerçekten. Ama çok kalıcı bir ruj istiyordum. Hem çok kalıcı hem de çok güzel bir renk tonu. Not'un ruju çok beğendim. Aynısından alacağım. Fotoğrafını falan çektim. Olmazsa şuraya da şuraya koyarım. Onu göstereyim diyecektim de. Yanına almış. Yani çantasına koymuş. Şu an yok, bulamadım. Ay neyse konuyu dağıt, dağıtma Selin Dursun ya. Bugün ders çalışma günümüz. Ders çalışma günümüz. Şöyle daha ilk slaytlar. Bakalım hoca herhangi bir şey atmış mı? Duyuru falan. Atmamış ne yazık ki. Galiba hepsi daha iyi konulara. Günaydın, günaydın. Tekrardan ben geldim. Kahvaltımı yaptım. Kahvemi yaptım gördüğünüz üzere. Hızlıca bir şeylerden bahsedeceğim çünkü telefonumun yeri yok. Şöyle ki telefonumda ben videoda bazen doğru düzgün çekemiyorum. Çünkü yer olmadığı için sürekli uyarı veriyor. yirmi sekiz gigabayt olmasına rağmen videonun kalitesi çok iyi olduğu için herhalde yani ona yoruyorum. Bir türlü şey olmuyor. Sürekli alanım dolu, sürekli alanım dolu. Editlemem gereken bir sürü video var ama videoları editlemek için kullandığım uygulama da telefonda bayağı büyük bir yer kapladığı için bu böyle çıkmaz bir şey yani. Video editlemek için uygulamada çok yer kaplıyor. Editi bir günde bir videonun bitmiyor. Olunca o süreçte ben yeni bir video çekemiyorum vesaire falan bir sürü sorun oluyordu. En sonunda iki yüz gigabaytlık falan saklama yeri aldım iPhone'dan. Öyle bir şey oldu ki sürekli kendini yedeklemeye çalışıyor. Ve bayağı uzun sürüyormuş. Bu neredeyse bir iki gün sürüyormuş. O yüzden ben şu an size video çekemiyorum. Dün akşam yardım slaytlarımın hepsini bitirdim. Gayet hallettim yani. Bu gayet güzel bir şey. İlk, amacım zaten benim ilk yardım bitirmekti dün akşam. Onu hallettim. Onu size söyleyeyim. Bugün de antibiyotik çalışmayı düşünüyorum ve diğer sözel derslerime böyle bir tık bakmaya çalışacağım. Bu arada ben çok ben deli gibi bir Wattpad okuyucusuydum. Beni yargılamayın. Hala da seviyorum da bu arada. Çünkü ben romantik kitaplar okumayı sevdiğim için böyle aşk romanları da genelde Wattpad tarzı kitaplar oluyor şu anda. Bir ara çok fazla Canan Tan da okuyordum mesela. Canan Tan da çok severim. Aşk kitapları yazıyor. Bir sürü aynı model Canan Tan kitabı almıştım bir dönem. Yazı dili aynı falan ama asla bıkmadan okuyordum. Şu kitapları falan unuttuğumu düşünüyorum artık. Mesela bu bizim son anımız tarzında böyle bir yazarın kitabı, yabancı bir yazar. Ben bunu hatırlıyorum. Beni çok o zaman sarmamıştı ve bitirememiştim. Bunu falan yanıma alacağım tekrar okumak için. Ondan sonra yine bu kitap biz küçükken çok ünlüydü. Belki hatırlarsınız. Bu da beni o zaman sarmamıştı ve okuyamamıştım. Norve Park. İlla görmüşsünüzdür. Bak zaten işaret koymuşum. Ben bu kitaba da asla alışamamıştım ve asla okuyamamıştım. Bu kitabı yanıma götürmeyi düşünüyorum eve giderken. Hatta daha fazla da kitaplarım var. Onlara da bakacağım ama önüme çıkan alırım yanıma dediğim bu kitaplar var. Onun dışında çok bayılarak okuduğum kitaplar da vardı. Mesela ben bu kitabı iki üç günde bitirdim gerçekten. Yani bayağı kalın bir kitap ama çok severek okuduğumu hatırlıyorum yani. Bak şuraya da kalp falan koymuşum küçükken. Çok bu şeye. Ondan sonra şu kitaplar. Şu Şurina diye şunun tam bir Wattpad kitabı ama çok seviyordum. Yani o kadar olarak okuduğumu hatırlıyorum ki bunun Şurumşana diye ilk, ilk kitabı da vardı hatta. Bunu arkadaşımdan okumuştum. Sonra bunu almıştım. Gerçekten bayılacağım. Kendime kitap falan aldım. İçimdeki Güneş diye bir kitap okudum. Yurda gidince gösteririm size. Çok güzeldi. Yani Wattpad kitabı değil o. Böyle bir tatlı bir kadın izliyorum kitap önerisi yapan. Onun o önermişti. O yüzden okumuştum. Şimdi tekrar böyle bir aşk kitaplarıdır, romantik kitaplar gibi sardım yani kendime. Dedim ki evdeki kitaplarımı deneyeyim. Yanıma alacağım. İstanbul'da okuruz artık. Kameramı silince daha iyi oldu galiba. Şurada benim not defterlerim var. Bunları bugün bol bol kullanacağız. Kitaplarımı şöyle koydum. Bunları şeyden sonra, sınavlardan sonra okumaya başlayacağım. Birazcık analitik kimya falan çıkaracağız. O yüzden bunlar burada. Şurasını şöyle zaten şey bakım eşyalarımı koyduğum köşe yapmıştım. Bütün ürünlerimi falan burada koyuyorum. Suyum hazır, kalem kutum. Şimdi şurasını, bu arada kahvemi yaptım.
Herkese merhabalar tekrardan dostlarım. Size çok üzücü bir haberim var. Arkadaki ledlerim bozulmuş. Şuradan kopmuş. Ben yokken havada duruyorlar ya onlar. Ben onu asmıştım. Koptuğu için ayrılmış yani birbirinden. Çok az bir kısmı çalışıyor. O da böyle yanıyor yanmıyor gibi. Enerji geliyor gibi ama ışık vermiyor. O yüzden bana yeni bir artık sipariş etmemiz gerekiyor. Yoruldum birazcık. Çünkü buralarını falan bayağı bir topladım. Düzenledim. Ders çalışmaya hazırım. Kendimi motive hissediyorum. Kahvemi yaptım. O da gayet güzel. Bir yandan çayımı koydum. Çayım da oluyor. Bol bol motivasyonlu başlıyoruz yani bugüne. Evden geldim. Demiştim ya size yerim yok diye. Şu an artık yerim var diye umuyorum. Üstünden üç gün falan geçti. üç gün boyunca sürekli kendini telefon yedeklemeye çalışıyor iCloud hesabına. Düşünün yani. Sadece fotoğraflarım yüz otuz beş gigabayt gözüküyor şu an. Yani galeri kısmım. Az önce yine durdu galiba. Ben bugün de video çekemeyeceğim.
Tekrardan ben geldim. Şimdi de bugün şöyle bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Yarın tam üç tane sınavım var. Bu bayağı büyük bir sorun. Biz de dün akşam daha sonra olan sınavlarımdan biri analitik kimya dersimin şöyle son P D F'inde kalmıştım. Onun sorularını çözecektim. O son P D F'teki yaklaşık kırk yedi tane sayfa var. Onun sorularını çözeyim diyorum. İlk önce onu bitirdikten sonra slaytlarımın üzerinden geçeceğim. Yarınki sınavlarımın, daha sonra artık sonraki sınavlarımı düşünürüm diye düşünüyorum. Çünkü yarın üç tane sınavım var ancak bugün onları halledebilirim. Sizle buna başlayalım. Şöyle kendime notlar çıkartıyorum. Hoca şunlar önemli dedi. Bunlardan sorarım dedi. Eğer şunları görürseniz falan dedi. Şimdi o yüzden onlar hocanın önemli dediği yerlere not çıkartıyorum. Ay herkese merhabalar, merhabalar dostlarım. Ben şimdi okulumdan geldim, sınavlarımdan çıktım. Biraz da sabah bir şey çektim ama bugün o kadar yoğundum ki okulda hiç çekemedim. Üç tane sınavım vardı. Birinden çıkıyorum, diğerine çalışmaya çalışıyorum, diğerinden çıkıyorum. E, özellikle ikinci sınavımdan sonra çıktıktan sonra şey yaptık. Zaten üçüncü sınavımız da aynı yerdeydi, aynı sınıftaydı. Direkt çıktığımız, hani sınavdan çıktığımız yerde kaldık ve yarım saat bir şeyler bakmaya çalıştık. O kadar kısaydı sınav aralarımız. Erken bitti sınavlarımız ama hepsi çok üst üsteydi. O yüzden çekebileceğim bir durum olmadı o anki sınav stresinden. Bir yandan üç sınavı atlatmış olduğum için mutluyum. Yani gerçekten fena da geçmedi. Gayet istediğim gibi geçti. Sorun olmadı. Daha iyi olabilenler vardı, olabilirdi ama olsun, gayet güzel bir şekilde kapattık bugünü. Şimdi yarın analitik lab'la şeyim var. Oral Communication sınavım var. Sözlü iletişim tarzında bir dersin sınavı var. Sözel bir ders olduğuna bakmayın, ezberlenecek çok fazla şey var ve gerçekten çok detay soruyorlar. Bugünküler de sözel derslerimde, bugünkülerde de gördük ne kadar detay sorduklarını. Önce üç tane slayta bakmadım Oral Communication'da. İlk önce onlara bakacağım. Tabletimde bir yandan burada onları ayarladım. Daha sonra analitik lab'a çalışmayı düşünüyorum. Onu sona bırakmayı düşünüyorum. Böyle defterime falan not almıştım. Bu şekilde bizim prelab'larımız var. Prelab raporlarındaki soruları falan kendimce yazdım, not aldım. Raporlarımız da çünkü klasik oluyor. Onlar da sınav için bize bir fikir olur falan diye düşünerek. Ve sallandı kamera. Lab manuelimiz var. Bunu da lab'ta yanımıza alıyoruz. Zamanında bizim lab, lab için kayıt yüklüyorlar. Gitmeden önce bir deneyi izliyorsun. Hocanın anlattıklarını da şöyle Açıkça bir defter yapmışlar yani. Buna da belki bakarım. Şöyle koyayım. Her şey yerli yerine. Günlük de çalışmamı çekip aslında bu vlogu kapatmayı düşünüyorum. Bu birazcık sınavda çalışıyorum bile olacak. Hemen bir çay molası. Şu termostan çay dökmeyi bir türlü beceremiyorum biliyor musunuz? Yine burasını çay yaptım. Islak mendil silmem lazım. Gerçekten şapşik ben ya. Bir öğrenemedim termostan çay dökmeyi adam gibi. Ders çalışmaya devam dostlarım. Daha yeni başladık. Akşam bu gece uzun olacak. Uyudum, kendime geldim bu arada biraz. Çok az uyudum ve aslında sonra uyuyamadığım için sinirlenip kalktım. Ama olsun, hiç yoktan iyidir. Biraz daha dinlenmişiz diye, diye düşünüyorum. Bu arada yeni açılar deneyeyim derken <laughs> şu açıya bakın. <laughs> Olmadı. Bu açı bir olmadı galiba. Şurada zaten şunlar da bozuldu zaten, size söyledim de kendime, biz de güzel bir lamba seçmemiz gerekiyor seriden. Ona üzülüyorum zaten. İşte daha seni yeni almıştık ya, yeni almıştık. Çalış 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 çalış.
Çok güzel bir gün oldu. Umarım sevdiğiniz, beğendiğiniz video olmuştur. Umarım sevmişsinizdir. Çalışmaya devam edeceğim tabii ki ama eczacılık öğrencisinin gözünden bizim haftası nasıl oluyor beraber görmüş olduk. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Ama onun öncesinde beni sevdiyseniz, beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Hoşçakalın.